Bugün Doktor Selendi tarafından sponsorlu videomuza hoş geldiniz. Chicken Jump oynayacağız. Space Start. Tamam. Anlamadım. What the fuck? Anlamıyorum. Şu anda hiçbir şey anlamadım sanırım. Hmm. Bir dakika. bir S iki. İki kişi kurtardım. Tamam. Güzel. Güzel. Şu anda oyun... What the fuck abi? Tamam, güzel. Süperiz. Süperiz. Güzeliz. Wave dört. Hadi. Ah. Bu arada bu indie oyunların isimlerini zaten direkt Google'da yazarak bulabilirsiniz. Ah. Güzel. Hadi. Bu videolar bu arada üç, üç dakika en fazla olmasını planlamıyorum. Ops. Ağzım dağılı. Tek kişi daha iyi. Herkes bizi izliyor yalnız. Bu arada rekorunu herkes aşağı yazarsa çok sevinirim. yirmi iki V Vabe dalga. Tek kişi kalmak daha eğlenceli demek. Oyun sekiz bitti galiba. Yani o grafiklerden mi Unity ile yapılmış? Hadi. Güzel. Neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlası için lütfen videoyu beğenip paylaşmayın. Bu tarz indie bir seri yapacağım. Normal videolara ek olarak lütfen destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kal.